Tüm Türkiye'de olduğu gibi burada da özgürlüğümüz için alanlardayız. AKP iktidarının 11 yıldır uyguladığı baskıların ardından bu halk, insanlar uyanışa geçti ve özgürlüklerinin peşinde koşuyorlar. Benim derdim de özgürlüğüm için, özgürlüğümü tekrar elde edebilmek için ve bu alanda bulunan herkesin kendi özgürlüklerini, kendi yaşamlarında haklı taleplerine kavuşabilmeleri için bugün pasif direnişte 3 gün için açlık grevi yapıyorum. 18 Haziran 03.33 itibariyle başladım. 21 Haziran 03.33 itibariyle de bitireceğim.
Hatta şu an iki tane şube, bir tane daha şube açtım.
Telefon alıyoruz, yabancı telefon. Az çok dediğim gibi
Şu sabahki adama benziyordu.
Kayda gir dediğine gidelim.
Bence direkt.
Olabildiğince küfür dilini ortadan kaldırıp sevgi dilini oluşturmaya çalışıyoruz. Yani şu anda yaptığım performansın çok bir önemi yok. Ama birkaç kişiye teşekkür edeceğim. Tanımadığım,
Benim ayağım yok ya.
dünyada var olduğunu bilmediğim birçok dostum bugün bana destek oldu. Yurt dışından bazı arkadaşlar bizim demokrasimiz için burada bizimle birlikte performans sergiledi. Thomas Sevgiler, 83 yaşındaki bir amcamız saatlerce bizimle birlikte saygı duruşunda bulundu.
Böyle bir delikanlı.
Vefat edenler için elimizden geldiği kadar polis arkadaşlar için de, direnişçi arkadaşlar için de. Aslında ortada çok büyük bir problem yok. Sadece ağaçların dilini, çiçeklerin dilini, kuşların dilini anlayabilse insanlar problem çözülecek. Gezi Parkı'nda insanlar ağaçlara sarıldı. Biber gazı kullanmaya gerek yoktu çünkü biber gazı bir insanlık suçu. Umarım yanlıştan dönülür. Benim yaptığım performans sadece oradaki gençlere, oradaki mücadele eden amcalarımıza, teyzelerimize bir selam olsun diyeydi. İzmir halkına teşekkür ediyorum. Herhangi bir sıkıntım yok. Kendimi iyi hissediyorum. Aslında zor olan dönem gündüz geçen sıcak saatlerde. Çünkü 35-36 derece bir sıcaklık vardı.
Şu anda ben sadece sizleri bekletmemek adına normalde gün doğumuna kadar durabilirim. Ama gerek yok. Performans amacına ulaştı. Bizim burada temel amacımız sevgi diliyle insanlara savaşmadan, dövüşmeden, şiddet kullanmadan bir şeylerin yapılabileceğini göstermekti. Bir kişiyle değişir her şey. Buradan günlerce sokaklarda olan ve özgürlük için, barış için mücadele eden sanatçılara selam söylüyorum. Sanatçılar toplumun aynasıdır ve yönlendiren kişilerdir. Umarım bu sanatçılarımız mücadele ettikleri şeyler için yollarına devam ederler. Biz sadece sokak sanatçıları olarak sevgi dilini göstermeye çalıştık. Bu bağlamda da medyaya, beni bu saate kadar bekleyen gerçek basın emekçilerine teşekkür ediyorum. Gezi Parkı'nda sokaklarda terörün, şiddetin olmaması gerekiyor. Halk sadece parkını geri istiyor. Diğeri laf uzaf. Şu anda benim yaptığım şey de sadece bir performans. Bunu başka yerlere çekmenin bir amacı yok, bir önemi yok. Bana destek veren İzmir halkına, cebindeki son parasıyla gidip bana su alan öğrenci arkadaşlarımıza, teyzelere, amcalara teşekkür ediyorum. Yanlış bir davranış değil. İnsanların durma hakkı vardır. İnsanların kalabalık kitleleri durdurma hakkı da vardır. Biz bu şekilde durdurulsun istiyoruz. Ben herkese teşekkür ediyorum.
Çek bir tane daha çek hadi.